Vay be ne Ömer'miş arkadaş. Öpülmeden durulmuyor. Süreyya bir, bu iki. Anlamadım ki ben nesin sen? Latin ateşi falan mısın? Hı?
Sen de zorlanıyorsun ama.
Efendim?
Şu an beni öpmemek için zorlanıyorsun.
Oğlum seni parçalarım ha. Ne gülüyorsun be? Öldürürüm diyorum, dalga geçiyor burada benimle.
Sen geçtin, Latin ateşi dedin bana.
Başlayacağım şimdi sana da ateşine de. Niye söylemedin? Hı? Niye yalan söyledin? Niye söylemedin? Vicdan beni öptü. Ben bir şey yapmadım ki, ben masumum. Niye demedin? Hı? Niye kendini aklamadın?
Kamil silahı doğrulttuğunda nasıl diyeyim? Söylediğim an vuracak adam bizi. Kendimi geçtim, sen oradasın, babam orada, abim orada. Gördün halini.
Abin aklına geldi yani. Onu da delirttiniz bak. Ya kadının madem Tahir'le bir geçmişi var.